Avrupa Birliği Komisyonu, Gürcistan seçimlerindeki başarısından dolayı Margelaşvili'yi tebrik etti.
What's in Georgia? Will it be harder to negotiate with the party than pro-Western Saakashvili?
Seçim sonucu Batı yanlısı Saakaşvili döneminin de sonu anlamına geliyor.
Clearly, there has been a lot of progress in the building of democratic institutions in Georgia, and while some observers have noted some issues that were similar to issues that came up last time there were elections, generally it's a very positive picture.
Gürcistan'da demokratik kurumların inşası bakımından önemli ilerlemeler sağlandı. Gözlemciler geçen seçimlerde olduğu gibi bu seçimlerde de koşulların iyi olduğu görüşünde. Avrupa Birliği, Gürcistan ile Vilnius'ta düzenlenecek zirvede ortaklık anlaşması imzalamak için hazırlanıyor. Rusya da Gürcistan ile yeni dönemde eskiye oranla daha iyi ilişkiler kurmak istiyor.
Georgia has not been very good at balancing relations and its interests between Russia and the West.
Gürcistan, Batı ve Rusya arasındaki çıkarlarını ve ilişkilerini dengelemek açısından çok başarılı değildi.
I think what will happen now is that Georgia will carefully proceed to try to normalize relations with Russia.
Gürcistan şimdi Rusya ile ilişkilerini normalleştirmeye çalışacak.
Is it going to remain pro-Western?
Gürcistan Batı yanlısı olmaya devam edecek mi?
It will remain pro-Western, yes.
Evet, edecek.
And how big?
Rusya ve Gürcistan 2008 yılında çıkan diplomatik krizin ardından kısa süreli savaşa gitmişti.